Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız anneciğim?
Evet.
Kıymalı kır pidesi yapacağız. Çok kolay, evde kaldığımız zamanlarda mutlaka yapalım. Hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Burada hemen bir buçuk su bardağı ılık suyum var arkadaşlar. Ilık suyumu. Bu hamurumu biraz daha değişik yoğuracağım. Geçen ıspanaklı pide yapmıştım. O farklıydı. Bu biraz daha farklı. Hemen suyumu, bir buçuk su bardak ılık suyum, bir paket Hindistan mayam, iki tatlı kaşığı şekerim. Biraz karıştıralım. Hemen bir su bardağı sütüm, yarım su bardağı sıvı yağım, iki kaşık taze yoğurdum. Güzelce karıştıralım. beş su bardağı unum var. Azar azar. Bir tatlı kaşığı tuzum. Karıştırıp birazdan ellerimle yoğurmaya geç-, geçeceğim. Ellerimizi yoğurmaya geçtikten sonra arkadaşlar ele yapışan yumuşak bir hamur oluyor. Yoğurma işlemi yap-, yaparken undan yardım alalım. Ve elimiz hamurdan ayrılana kadar yoğuracağız.
Hamurum kıvamını aldı. Bu kıvamı alana kadar un ilave ederek, unumuz az geliyorsa un ilave ederek yoğuralım. Elime de yapışmıyor artık. Bir saat kadar bekle, bekletelim. Tabi bulunduğumuz ortam sıcaksa arkadaşlar kırk dakikada yeterli olur. Hamurumuz gelene kadar iş malzemesini hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Çok güzel oldu hamurum daha. Hemen biraz un ilave edelim üstüne. Ve mayalanmaya bırakalım. Çok az kavurdum. Çünkü soğanla beraber pişmeye devam edeceği için hemen böyle kavurdum. Hemen burada bir adet soğanım var. Ama soğanım büyüktü arkadaşlar. Bir adet biberim, biberim de büyüktü. Hatta burada domatesim var. O da bir adet ama büyüktü o da. Yani soğanı da görüyorsunuz. Soğanınız ufaksa iki adet kullanabilirsiniz. Hatta üç. Soğanımızla beraber biraz da kavuralım. Soğanlarımız ölene kadar biraz daha kavuralım. Birazdan domates ve sarımsak. Burada da iki diş sarımsak doğradım. Yarım kaşık da salçam var arkadaşlar. Soğanım biraz ölsün. Bunları ilave edeceğim. Önce domates, salçam, biraz sarımsağımı ilave ediyorum. Tabi sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Sadece kıyma ve soğanla da yapabilirsiniz. Bu arada tuzum, baharatlarımı da ilave ediyorum. Hepsinden iki çay kaşığı kadar kattım. Biraz da domatesler ölene kadar biraz daha kavuruyorum ve sonra soğumaya bırakacağım.
Hamurum açalım. Çok güzel mayalanmış bakın. Ekmek hamuru gibi çok güzel olmuş. Ekmek de yapıyoruz tabii evde. Hemen biraz havasını alıp arkadaşlar elimizde unlayalım. Tezgahımızı alıp bezeler yapalım. Çok güzel mayalanmış gerçekten. Hemen biraz daha yoğurduktan sonra tezgahta çok hafif portakal büyüklüğünde bezeler keselim. Yuvarlayalım arkadaşlar. Hepsini yuvarlayıp yapıma geçelim açmaya sırayla. Hemen biraz unladım tepsimi. Bezelerimi koymak için ister elinizde ister tezgahla. dört tane bezem çıktı. dört bir tepside dört bir tepside pişirebiliriz arkadaşlar. Hemen açmaya başlayalım. Önce elimizle. Hamur çok güzel bakın. Direkt oklava kullanmadan da yapabiliriz. Bakın tam bir kır pidesi şeklinde hemen alıyor. <laughs> Çok zevkli. Hamurum çok güzel. Çok ince olmayacak hamurumuz. Çok kalın da olmayacak arkadaşlar. Sünen bir hamur çok güzel. Biraz elimizle, biraz merdane yardımıyla çok güzel şekil alıyor.
Çok da inceltmiyorum. Bu kadar yeter. Hemen kıymam soğudu. Kıymam da çok güzel iç malzemesi. Tamamdır arkadaşlar. Hemen kapatıyoruz. Yusuf da geldi. Tabii Yusuf bana her zaman yardım ediyor. Ama böyle pide yaparken, ekmek yaparken gidiyor. Daha çok pasta yaparken yardım ediyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
Elem anneciğim, o yağlı kağıt.
Ne yapıyorum?
Pide yapıyorum anneciğim. Demin söylemiştim ya ben olmuşumu.
Ha, evet, pide mi?
Evet anne. Mutlaka bu, bu işlemi yapın arkadaşlar. Uçları nasıl güzel pide şeklinde alıyor. Kır pidesi şeklinde. Açmaktansa açarken tam o şekilde almıyor uçları arkadaşlar. Uçları mutlaka elimizden de açalım. Çok güzel, çok zevkli. Evde terapi gibi de oluyor. Böyle şeylerle uğraşmak. Bakın. Sadece ucunu böyle sağa sola yaparak çok güzel şekil alıyor. Hemen önce uçlarını böyle alt üst yapalım.
Tepsiye bırakırken, bırakırken arkadaşlar ister bu birleştirdiğimiz yer üstte kalsın, ister altta, hiç fark etmez. İkisi de güzel görünüyor. Ben denemek için siz de görün diye dördünü öyle, dördünü diğer türlü yapacağım. Bırakırken de bakın çok güzel hamurum <laughs> uzuyor. Çok güzel. Hepsini de yaptım, bitti arkadaşlar. Biraz şekil verdim bıçak yardımıyla. iki yüz derece ısınmış fırında üstleri kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerine sadece su. Yumurta istiyorsanız yumurta da sürebilirsiniz. Yoğurt da. Ben sadece su tercih ediyorum. Söylemiştim, tam sekiz adet pidem çıktı. Birleştirdiğim yer üst tarafa koydum dört tanesini. Diğerlerini alt tarafa koydum. İkisi de çok güzel görünüyor. İki şekilde yapabilirsiniz. Ve pişirmeye hazır. Pidelerim harika pişti arkadaşlar, bakın. Sıcak tabii ki. Çok güzel. Hemen sıcakken üzerlerine bir tanesi açılmış, bakın. Bu da çok güzel görünüyor. Hemen sıcakken tereyağımı üzerlerine sürelim.
Geldi tadım mı?
Geldi. Tadım kısmına. Hadi anneciğim bak. Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Evde yapabilecek en güzel kır pidesi, yumuşacık.
Hmm.
Harika. İsterseniz peynir, patates yapın.
Hmm.
Gerçekten çok lezzetli oldu. Bakın arkası da çok güzel pişti. Yüzü de. Yusuf da acıktı yiyor. Ben de bakayım anneciğim. Bakın.
Okay.
Dolgulu. Hmm.
Yumuşacık. Çok güzel.
Evet, güzelmiş.
Kaç puan? Hmm. Çok teşekkür ederim anneciğim. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Yanında da bak anneciğim.
Yardımın tadına bakayım mı?
Mutlaka siz de deneyin. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Ve hoşça kalın.
Sağlık. Sağlıkla kalın.
Sağlıcakla kalın. Süper.